Ve bir görevli, hacı yallah, bas hacı, halas. Ve kapılar tekrar açılıyor. Beytullah, Kabe, Zemzem, Mekke ezanları bizi bekliyor.
ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى
Oraların aşkı bizi bekliyor.
للمؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم
Oralar bu günahkar kulları kabul ediyor.
والذين يؤمنون
Pak ve temiz olarak geri gönderiyor.
أنزل من قبلك
Ve bir dahaki misafir oluncaya kadar yine bekliyor.
وأولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء
Ve uçaklara biniliyor.
أنذرتهم أم لم تنذرهم
Ve uçaklara biniyor.
ختم الله على سمعهم وعلى غشاوة
Eşyalar teslim ediliyor. Bizim yüreğimizde ise Medine, Kabe özlemi var.
ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين.
Oradayız. Hasretlik yakıp kavuruyor. Hasretlik yakıp kavuruyor. Özlem buram buram. Neredeyse kalpler duracak. Allahu Ekber. Ve oraya gidiyoruz. Orada her bir saniye daha yaklaşma yürekteki özlemi daha da arttırıyor. Uçak havaalanından havalanıyor. Lebbeyk! Allahümme lebbeyk! Lebbeyk la şerike leke lebbeyk! İnnel hamde ve ni'mete leke vel mülk la şerike lek. Ve uçak şehrimizin üzerinden geçiyor. Kabe'ye doğru, aşıklar diyarına doğru, yavaş yavaş oraya doğru gidiyoruz.
Tabi biz burada terbiyeler getiriyoruz. Kimiler dua ediyor. Sen de oradasın kardeşim. Sen de dua ediyorsun. Hak Teala Azze ve Celle'nin bir daha böyle bir şey yaşatmamasını ve sağ salim Beytullah'a ulaşalım diye dua ediyorsun. Sağ salim. Sen de aşıksın değil mi? Sen de yüzünü göğsünü oraya sürüp yanmak istiyorsun değil mi? O, o aşkı yüreğinde tam yaşamak istiyorsun değil mi? Evet kardeşim. Sevgi işte böyle. Sevgi insan işte böyle yakıyor. Hep diyoruz ya, muhabbet. Muhabbetin ötesinde sevmek. Biz muhabbetle seviyoruz ama oralar muhabbetin ötesinde bir sevginin eseri. Hak Teala oraları sevmiş ve Resulü Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'i orada yetiştirmiş, orada büyütmüş ve orada peygamberlikle şereflendirmiş. Oraları görmeye gidiyoruz. Bilmem aradan kaç zaman geçti. Bir müddet sonra uçak Cidde'ye varıyor. Evet, uçak Cidde'ye varıyor. Ve Cidde, ve Cidde. İşte bir kısmımız havaalanında hazırlıklar yapıyor. Bir kısmımız ise daha önce haccın, diğer haccın diğer çeşitlerine göre bulundukları yerden ihramlı olarak geliyorlar. Bir kısmımız ise orada ihram giyiyoruz. Ve ihramlar giyiliyor. Ondan sonra Beytullah'a doğru yolculuk başlayacak. Hazırlıklar bitiyor. Ve arabalara biniyoruz. Yavaş yavaş Beytullah'a doğru yolculuk. İnsanın kalbi neredeyse duracak orada. Ve şu an Mekke'nin Cidde havaalanındayız.
Adeta yüreğimiz duracak. Aşkla gelmişiz, sevdayla gelmişiz. Oraları yaşamayan, oralarda bulunmayan bunu hakkıyla an- anlatamaz. Biz ise şu an tefekkürünü anlatırken heyecanlanıyoruz. Şu an kardeşim sen de ihramlar giymişsin, oradasın. İyi bak. Ve orada tüm hazırlıklar tamamlı, tamamlandıktan sonra arabalara doluşuyor. Herkes arabalara biniyor. Beytullah'a doğru. Yavaş yavaş Beytullah'a doğru gidiyoruz. Her dakika, her saniye yüreğimizdeki aşkı daha da arttırıyor. Artık şeytan aleyhillâne orada gidiyor. Yaklaştıkça uzaklaşıyor. Artık aşıklara bir şey yapamıyor. Sokaklardan geçiyoruz. Sokaklardan. Her taraf insan, her taraf insan dolu. Her yerden gelmişler. Her yan insan. Aman ya Rabbi, sanki mahşerin timsali, sanki mahşerin misalleri orada canlanmış. Bütün insanlık sanki oradan orada yeniden dirilmiş. Aman ya Rabbi, Allahu Ekber. Herkes orada. Ve Beytullah. Ve Beytullah. Ve Beytullah. Ve Beytullah'a bizi araba getiriyor. Ve arabadan iniyor. Aşk, muhabbet, sevgi, hepsinin ayrılmaz kaynağı Beytullah.
Biz şevkle arabadan iniyoruz. Her yan insan dolu. Ağır ağır adımlarla Beytullah'a doğru ilerliyoruz. İşte kapıdayız. Beytullah'ın giriş kapısındayız. İşte, işte içeriye doğru giriyoruz. Ağır adımlarla. Ama kalp sanki duracak. İşte ilerliyoruz.